Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 3 renk challenge yapacağız.
Hadi bakalım yapalım arkadaşlar.
İlk boyamamızı seçelim.
Şimdi önce 3 renk challenge nasıl bir şey bize anlat Duru'cum.
Şimdi boyalardan 3 tane renk seçiyorsun.
Peki 3 farklı boya mı? Hangi boyalarımız var ya da boya çeşitlerimiz var?
Böyle değişik karışık kuru kalemler var. Şöyle keçeliler var. Burada da kuru kalemler var.
Evet.
Hatta burada 4 tane farklı renk var. Burada da pastellerimiz var.
Harika.
Şimdi 3 tane gözümüz kapalı buradan kalem seçeceğiz. Ama 3 tane, bir tane kalem seçmeyeceğiz burada. 4 tane var. Ama biz 3 tane seçeceğiz.
4 kutudan da 3 tane yani 3 adet kalem seçeceğiz. Sonra ne yapacağız?
Hepsinden bir tane seçeceğiz.
Bir de böyle resim kağıtlarımız var.
Boyamalar. Boyama defterleri varmış.
Çeşit çeşit.
Onlardan da yaparız.
Kral Şakirler, bunlar Pikachu, Pokemon'lar ve bir sürü gösterelim.
Kaçıyor. Şimdi seçelim. Seçelim şimdi.
Bir sürü de böyle çeşit çeşit.
Tek tek göstereceğiz zaten.
Bunları da gözümüz kapalı mı?
Yok, bunlar gözümüz kapalı değil. Bunları biz seçeceğiz.
Tamam. Önce şöyle gösterelim. Bir Kral Şakirliler var. Şöyle.
İçlerinde de onların kara... Anne üstte şunu gösterirsen zaten anlarlar.
Ha, evet bakın böyle. O zaman hadi bir seçelim.
Bir de burada kediler devam ediyor.
Kedililer var. Sen neli seçeceksin?
Benimki de. Hı?
Neli seçiyorsun?
Kedi.
Tamam. Hangi kediyi seçeceğini bir karar ver.
Bir sürü kedi var zaten. Ama şuna gözüm çok takıldı.
Peki şimdi bir şey soracağım. Kalemleri seçtikten
Bakar mısınız? Şunun tatlılığı.
gözümüz kapalı mı boyuyoruz, gözümüz açık mı?
Gözümüz açık boyayacağız.
He, anladım. Tamam. Ben de deniz kızını seçtim arkadaşlar.
Başka kedi var mıymış ona göre karar değiştirebilirim.
Evet, bir tane daha kedi gördüm. Duru kedileri çok seviyor biliyorsunuz.
Aa, bu da varmış.
Evet, bir o kedi var. Ama bence şunu yapmalısın. Onu çok ben.
Ben bunu yapacağım. Çok tatlı.
Yakından şöyle göstereyim. Gördünüz mü?
Bu tokaya benziyor ama papyon yapmışlar.
Evet, bir tane de böyle varmış aslında kedi.
Ben bunu seçtim.
Ama Duru diğerini beğendi ve onu seçti.
Boyaları uzaklaştıralım da.
Tamam.
Tamam.
Şimdi şunları kenara koyuyorum.
İlk sen başla.
Şimdi gözüm kapalı bir şekilde ben 3 tane kalem seçeceğim. 3 çeşit, 3 farklı çeşit olacak o zaman. Doğru anlıyorum değil mi?
Evet.
Tamam.
İlk önce hangi kutulardan istediğini seç. Çünkü 4 tane var, bir tane olmayacak.
Bu kutudan istemiyorum.
Tamam. O içinden.
Şu içini bana yaklaştırıyorum.
Zaten onda ben karıştırıyorum.
Bir tane pastel
Buradan başla istersen.
Buradan başlayayım.
Evet. Bazıları da bitik.
Bitik olursa ne yapacağız peki?
Bir de aynı renginden bulmaya çalışacaksın ve o renginden de alacaksın. Açabilirsin.
Bence hepsini seçtikten sonra açayım.
Yok, aç aç.
Bir, bu.
Aç. Mor renk.
Mor seçmişim arkadaşlar.
Şöyle bir rengi var.
Mor seçmişim bir. Sonra diğerinden seçiyorum.
Kırmızı.
Bir tane de kurşun kalem seç.
Aa!
İnanmıyorum, kahverengi seçtim.
Nasıl becerdin ya?
Şimdi bir tane de
O yakışmayabilir.
kafamı karıştırıyorsun. <laughs> Birazcık gözümü açabiliyor muyum acaba?
Hayır, sakın.
Bir de bu olsun.
Tamam, yine mor aç. Seç.
Arkadaşlar ben hep mor seçtim. Bir bakar mısınız?
Bakalım ben ne seçiyorum.
Seçtiklerime. Kahverengi ve iki tane de mor seçtim.
Şimdi sıra bende.
Hadi kapat gözünü.
Yine bu içinden istiyorum. Keşke şunu getirmeyeymişim. Niye getirdiysem.
Evet. Bunu şöyle koyayım. Kapat gözlerini, ben bir karıştırayım.
Kullanmayacakmışım. Kapattım.
Hiç açmıyorsun.
Açmıyorum.
Şimdi seç bakalım. Buradan başla.
Şuradan. Şuraya mı?
Bakalım ne renk seçeceksin. Sevdiği rengi bıraktı. Başka bir renk seçiyor şu an Duru.
Pembe.
Wow, yine pembe. Sevdiği rengi.
Sevdiğim renk bu ama yine de bu da pembe.
Evet, şimdi diğerinden seç. Kapat gözünü.
Karıştırdın mı? Bu nasıl ses ya? Gerçekten garip bir ses veriyor var ya. Yok, şu mavi onu biliyorum da.
Hadi bakalım. Seçemedi bir türlü.
Evet, bir şey oldu.
Şaka mı? Arkadaşlar, yine pembe seçti. Demek ki bugün kedimiz pespembe olacak.
Belli.
Şimdi kapat gözünü. Ben karıştırıyorum yerlerini.
Anne yerlerine karıştırmam lazım. Çünkü ben şöyle şöyle değil ya.
Tamam.
Biraz karıştırdım yerlerini. Ya niye bakıyorsun?
Gözüme kaçtı bir şeyler.
Kapat. Şimdi gel.
Geldim. Nerede?
Bakalım şimdi ne seçecek? Evet. Bunu mu seçmeye karar verdin?
Hayır.
Ben yardımcı olayım mı? Sizce ne seçecek? Yoksa yine pembe mi? Bence pembe seçme.
Ben bilemem. Pembe seçersem tüm boyamam pembe olur.
Pembe bir kedi. Hadi.
Başka gelmedi. Burası boş yeter. Hadi orayı sığmamıştım.
Hadi. Seç artık anneciğim.
Seçiyorum hadi ya. Kırmızı.
Kırmızı.
İyi ki de şunu seçmemişim var ya. Bak.
Şimdi boyamalarımızı şuraya kaldırıyorum.
İki pembe. Şeycim.
Efendim anne.
Ya. Keçeli mor ve pastel mor.
Ve bir de kahverengi.
Bir tane kahverengi.
Bakayım benimki boyuyor.
Keçeli pembe.
Kurşun pembe.
Kurşun pembe. Bir tane kırmızı. Nasıl bir şey oldu anlamadım.
Duru'nun şeyi resmi pembeli ve kırmızılı olacak.
Şöyle siz de gözünüzde canlandırabilirsiniz.
Benim deniz kızım da maalesef bol morlu ve kahverengili olacak.
<laughs>
Şimdi
Başlıyoruz.
haydi başlayalım. Nasıl olacak bakalım.
Şimdi ben ilk önce şu kırmızıyı kullanacağım.
Kırmızıyla başla bakalım Duru.
Başladım.
Ben de mecburen, çünkü benim kullanılacak çok fazla rengim yok. Morlarım var. Ve bir de kahverengim var.
<laughs>
Deniz kızım biraz morlu kahverengili bir şey olacak ama.
Kötü oldu. Bir de sonda puanlayacağız. Bakalım kim daha fazla puan alacak.
Şimdi ben önce ne yapıyorum hemen söyleyeyim. Kamerayı bu tarafa tam getiremediğim için anlatacağım. Önce tabii ki mecburen pullarını böyle boyayacağım.
O da kuzu şeyi kuyruğu pulu değil.
Şöyle.
Ben topunu boyadım kediciğin. Top.
Tabi ara ara siz de böyle göstereceğim.
Evet, ara ara göstereceğiz. Çünkü göstermezsek hem siz meraklı kalırsınız.
Aynen öyle.
Şimdi pembeyi aldım elime.
Renk çeşidim daha çok olsaydı rengarenk yapabilirdim aslında. Ama maalesef ki renk çeşitimiz çok yok.
Evet ama renk çeşidi sıkıntı. Renk çeşitlerin aslında göz kapalı olmasa çok güzel yaparız da ben niye boyamamı bakarak konuşuyorum onu anlamadım.
Bilmiyorum gerçekten.
<laughs> Neyse devam edelim.
Bu arada da evde bir sessizlik var. Çünkü Burak futbola gitti maça.
Bir de bizim kedi ne yapıyor onu hiç bilmiyorum da en son halı.
Senin yatağın altında yatıyordu, ben demin baktım.
Evet, en son yatıyordu da ondan önce de halıyla güreşiyordu.
Mırmır Duru'nun odasında bir halı var, oyun halısı.
Oyun halı.
Onun altına girmiş.
Ve <laughs> bize zıplıyor.
Evet, onun altında oyun oynuyordu. Çok komikti. Bir
Yani biz onun yerlerine dokunuyoruz. O da arkasını dönüyor, öbür oraya zıplıyor. Bir şeyler yapıyor.
de şey çok komik arkadaşlar.
Çok garip.
Şimdi mesela Duru duruyor, Mırmır duruyor. Böyle bir anda yürürken bizim önümüzden mesela mutfaktan yürüyor. Bir anda yürürken ne yapıyor biliyor musunuz? Pat diye yere bir yatıyor. <laughs>
Aa evet. Yürüyor. Yavaş yavaş, sakin sakin. Biz beni sevin diye yavaş yavaş yürüyor. Bir anda hemen yatıyor.
Bir anda yatıyor.
Çünkü seveceğimizi anlıyor herhalde.
Evet, çünkü önümüzde yürürken biz onu böyle sevmek istiyoruz. Sonra bir anda pat diye atıyor. Bu arada ben şu aşamadayım arkadaşlar. Böyle yaptım. Sen de gösterir misin anneciğim neler yaptığını?
Ben şöyle yaptım. Bilmiyorum puan kim kazanacak. Siz şu anda kimin daha iyi gittiğini yorumlara yazabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey. Evet, benim iki tane morum var. Baksanız hani.
Ama o koyu.
Ama bakın dikkat edin. Pastel ve keçeli. Pastel daha böyle az hafif boyadığım için pembemsi gibi durdu. Yani aslında bana biraz renkli gibi oldu. Hafif bastırıyorum pasteli. O zaman değişik bir renk gibi, mor gibi değil de.
Benim de pembenin tonu gelmiş. Baksana biri açık biri koyu.
He, o zaman yani böylece seninki de değişik renk gibi olmuş oldu.
Evet.
Yani böylece
Ben bitirmek üzereyim. Sen konuşmak yerine yapsana.
arkadaşlarımızı bilgilendirdiğim için konuşuyorum.
Ama 2 saattir bilgi veriyorsun.
Çünkü onlar bizi şu an tam göremiyorlar.
Nereden biliyorsun? Ben tam görüyorum.
Kamerayı yakınlaştıramadığım için çünkü tripodumuzu arabada unutmuşuz.
Kesin ben kazanırım. Çünkü senin o kahverengi her şeyi bozdu. Ve ben bitiriyorum.
Yani evet, kahverengi biraz olmasaydı daha güzel olurdu. Mesela ben bunun içine bir sarı renk seçseydim, evet sarı olsaydı bence sarı,
Katmak isterdim. Bir de şu yıldız sarı olsaydı, bir de pemben olsaydı tam olacaktı.
değil mi? Deniz kızı çok güzel görünecek.
Evet. Ama kazanan şu anda belli.
Yani kazanan benim.
<laughs> Ne alaka?
Yani arkadaşlar sonuçta en güzel renkler gene bende var.
Ben bitirdim bile.
Ama hızlı bitirmek mi önemli?
Yo, o önemli değil. Sadece puanlar önemli. Verdiğim puana göre en fazla olan kazanıyor.
Peki puanlamayı kim yapacak?
Siz de yorumlardan puanlayabilirsiniz.
Puanlamayı kim yapacak peki?
Biz. Sen bana yapacaksın, ben sana yapacağım. Ay kahverengi saçma. Hiç sevmem. Ama gerçi benimki de kahverengi.
Yani kendi kahverengi saçlarını unuttun galiba Duru'cum.
Ama sevmiyorum bunu yani. Ne yapabilirim?
Bence saçları çok güzel, öyle değil mi arkadaşlar? Evet.
Ben bitirdim arkadaş.
Ben bir güncelleme göstereceğim şimdi. Ben biraz çok hızlı yapmıyorum.
Ay kapağın ters tarafıyla takıyorum. Benimki şöyle.
Yavaş. Arkadaşlar Duru'nunki basitti galiba. Hızlıca bitirdi.
Ama gölgeleri falan da güzeldi. Resim de önemli. Resmin güzelliğiyle beraber rengi bakıyoruz ona göre. Bakın ben şöyle göstereyim. Benimki böyle tatlı bir kedicik. Siz de yorumlardan puanlayabilirsiniz. Tekrardan bunu söyleyeyim.
Şimdi sıra benimkinde.
Tenlerini boyamaz.
Tenlerini boyayamadım arkadaşlar. Çünkü nasıl boyayayım?
Ben gözlerini boyamak istemedim. Ama boyayacağım hadi.
Kahverengi gözlü yaptım. Bence benimki gayet güzel oldu. Yani kahverengi saçlı bir deniz kızı.
Ama her şey kahverengi sende.
Hayır.
Evet.
Pulları ve tokası.
Ne olmuş yani, orada da var. Ben de kırmızı gözlü yaptım.
<laughs> Arkadaşlar Duru'nunki kırmızı gözlü olmuş.
Kırmızı gözlü.
Ojelerini de pembe mor yapayım.
Ay, tırnakları çok kötüymüş ödül.
Yani tırnakları gerçekten biraz mor kötü oldu ama.
<laughs> Ama ben sevindim.
Bakın arkadaşlar.
Puanı belki sana vermem.
Bir de Duru'ya bakalım.
Bir de anne sen. Ya ben gösterdim ya.
Duru'nunki de bayağı tatlı oldu ama sadece pembe bir kedi komik durdu. İtiraf ederim şimdi.
Kırmızı yapsaydım daha komik olmaz mıydı?
Yani evet. Arkadaşlar çok sıcak olduğu için havalar. Şöyle bir vantilatör aldım. Her yerde görüyorsunuzdur bu ara. Maalesef ki balkondayız şu an. Camlar da açık ama gene de bu vantilatörle idare ediyorum.
Ben kaçar. <laughs>
Evet, şimdi durun.
Puanlamalara geçelim.
Neye göre puanlamaları verelim? Önce karar verelim. Şimdi bence
Anne resme ve rengin güzelliği ve tatlı olmasına rağmen puan vereceğiz. Yani şu üç kurala uyacağız.
öncelikle bu resim çok güzel.
Resim güzel olacak.
Bakın arkadaşlar, çok tatlı bir kedi değil mi?
Resim güzel olacak. Boyamanın renkleri ve güzel boyamaya karşı puan vereceğiz.
Beşer puanı vereceğiz. Mesela 5, 10, 15, 5 üzerinden.
Yok. Birden 100'e kadar.
Bence 100 değil de 1'den 10'a kadar olsun. En yüksek puan 10 olsun.
Hayır ya. Hayır 100'e. Birden 100'e kadar. Ne kadar veriyorsanız verin ya. Birden 100'e de yok.
Arkadaşlar şimdi tatlılık derseniz tabii ki kedi resmi çok daha güzel.
Tatlılık kuralını geçti bu kardeşim.
Yani tatlılık kuralını kedi geçti. Evet. Şimdi boyama derseniz itiraf et Duru. Ben de güzel boyamışım şimdi.
Tamam ama yani ojelerini boyamasaydın normal tırnak gibi kalsaydı olmuyor muydu?
Yani renk katmak istedim arkadaşlar. Şöyle parmaklarına da renk olsun istedim.
Ama bir bakar mısınız? Bu nasıl tırnak ya? Bu nasıl tırnak? Görüyor musunuz bilmiyorum da. Ama o nasıl tırnak ya?
Yani bence tamam, şimdi 10 üzerinden veriyoruz Duru'cum.
Hadi biz artık geçelim puanlamaya yani.
100 üzerinden çok yüksek olur.
Ya yüzleri demedim ki.
Ne fark eder anneciğim?
Birden 100'e kadar.
Ay verir misin? Uçtu.
Vermem. <laughs>
Şimdi tatlılık olarak ben kediye 100 üzerinden mi veriyoruz?
Yok. Birden 100'e kadar puan verelim.
Tamam, en yüksek 100. Ben kediye tatlılık olarak 100 veriyorum. Tatlılıkta kedi beni geçti şimdi.
Tatlılık 100 yazalım.
Yaz bakalım Duru'cum. Tatlılığa 100 yaz. Arkadaşlar biraz da hastayım. Tatilden geldik. Grip gibiyim. O yüzden sesim filan değişik.
Tamamdır.
Tatlılıktan 100 aldım. Ben maalesef tatlılıktan, yani ben de aslında benim resmim de çok tatlı.
Şimdi ben puanlıyorum tatlılığa bakayım.
Benim resmimin tatlılığına bir puan ver Duru.
Size de göstereceğim tabii. Şimdi bakarsak
Masaya çıkma da.
Yani Duru şimdi o da tatsız ya da kötü değil. İtiraf et anneciğim.
50.
50 mi diyorsun?
50. Tabii ki.
Yazıyor musun peki ona?
Yazıyor.
Vantilatörümün de şarjı bitti arkadaşlar. Yani hemen hızlıca.
Tamamdır. Sıradaki kural renkler.
Tatlılık bana 50 verdi. Şimdi renklere gelirsek itiraf edelim. Benim renkler daha uyumlu oldu. Yani kimse pembe bir kedi görmez.
Ama hayaldir bu.
Ama yani Duru'cum morlu ve kahverengi saçlı bir kızı görebiliriz.
Oo, ne yapıyorum?
Fakat pembe bir kedi maalesef göremeyiz.
Ne olmuş yani?
O zaman
Hayal gücü bu.
hayal gücü. Evet haklısın. O zaman sana 100 üzerinden 75 veriyorum.
Tamam. Renk 75.
Rengine 75. Şimdi sen bana ne veriyorsun?
Senin renklerine şöyle bir bakayım. Şimdi ben senin rengine seninki de o kadar fena değil. Yani sen de bundan 80 alırsın.
80 yaşasın.
Beni geçemedin hala. 175 puanım var.
Evet. Ben de 80 alıyorum.
Hayır, sen beni geçtin ama.
Geçemem anneciğim.
Doğru ya. Yazalım.
Ben bir 50 almıştım tatlılıktan. 80 de şimdi alıyorum. Ben şu an arkadaşlar ben şu an 130'dayım.
Şimdi sıradaki puanımız.
Duru 175.
Beni geçemedin hala.
Şimdi neyi puanlıyoruz?
Siz de bizi, bir daha söylüyorum. Siz de bizi yorumlardan puanlayabilirsiniz ve kimin kazanacağını da yorumlara yazabilirsiniz.
Hangisi güzel? Evet, sizce hangisi güzeldi? Lütfen onu da bize yazın. Tamam. Şimdi üçüncü puanlamamız neydi anneciğim?
Üçüncü kural. Resmin güzelliği.
Güzelliği tatlılığına yaptık, renklerine yaptık.
He doğru.
Bu resmi güzel boyamış mıyız?
Üçüncü kural. Evet, üçüncü kural o. Taşırmalar var mı? O. Sende azıcık var burada. Ben de şurada, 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 her yerde var.
Şimdi arkadaşlar itiraf edelim. Benim boyamam bayağı güzel ve birbirimle uyumlu. İtiraf edelim şimdi. Duru'nun da o kadar da güzel
Değil dersen.
Yani az. Evet, seninki de çok güzel ama şimdi benimki bu konuda.
Kırmızı göz olmasaydı yoksa burası 100 olurdu.
Şimdi ben sana boyamalarını ve genel olarak toplamda ne veriyorum biliyor musun? 90 veriyorum.
Tamam.
90 yaz anneciğim.
Tamamdır. Şimdi ben bakıyorum. Bak sana bir verebilirim he. Kaç mı veririm?
Bir de verme şimdi.
Veririm.
Şimdi Duru, seninki kaç oldu?
Şöyle bakın.
175. Bir de 90 vardı anneciğim.
Şimdi
265. Duru'nun 265 puanı var arkadaşlar. 265 puanı var.
265 puanla
Benim de 130 puandı. Bakalım Duru bana kaç verecek ve ben geçebilecek miyim?
bir vereyim mi?
Yani eğer sen bu birlik bir resim diyorsan ver. Ama bence biri hak etmiyor. Daha çok hak ediyor. Öyle değil mi?
Ben bir daha 50 vereceğim.
50 mi verdin?
Evet.
Yani sırf kazanmak için bana 50 verip 180 yapmış gibi bir his var içimde ama hadi bakalım olsun.
80 yazıyorum.
50 mi verdin?
Evet.
Tamam, 180 yazar mısın anneciğim toplamına 180? Arkadaşlar ve kazanan bu minnoş kedicik oldu. Görüyorsunuz 265 puanla Duru'nun kedisi kazandı.
Siz de puanlayabilirsiniz.
Ve 180 puanla benim deniz kızım maalesef ikinci oldu.
Son kez değil. Kaybetti. Oley.
Arkadaşlar siz de beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.